2023 yılı, 24, 25, 26 önümüzdeki bütün yıllar inşallah ülkemizin tırmanış yılları olsun. Düşmanların sadece uzaktan bakabildiği, çevremizdeki düşmanların bir milim yerlerinden oynayamadığı bir yıl olsun. Tüm yorumcularla birlikte Türkiye'mize, dünyaya, dünyada barış, değil mi? Çok önemlidir. Barış getirsin, sevgi getirsin, mutluluk getirsin. Sokaklardaki canlarımız, onlara da merhametli insanlar onlara baksın. 2023 sevgi yılı olsun, insanlara vicdan yılı olsun. Sağlık, huzur, mutluluk dolu nice yıllar diliyorum tüm dünyaya, Türkiye'ye ve sizlere. Pazartesi günü 2023 yılı pazartesi günü inşallah birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Pazartesi görüşmek üzere. Evet. O soğuk espriyi yapayım mı? Dur, gardımı alayım. Efendim bugün programımız burada sona erdi. 2022 yılının son cuma günü sizlerle bir yılı daha kapatıyoruz. Seneye görüşmek üzere.